Sanatçılarla yapılan keyifli sohbetler, eserlerin arkasındaki hikayeler ve yaratıcı süreçlerin sırları her bölümde sizlerle. Atölye, Esra Tuğçe Şahin'in sunumuyla her perşembe saat on altıda Kayseradar ve Radyo Radar ortak canlı yayınında. Esra Tuğçe Şahin'in hazırlayıp sunduğu Atölye başlıyor.
Değerli Radyo Radar dinleyicileri ve Kayseradar takipçileri, Atölye programıyla sizlerleyiz. Ben Esra Tuğçe Şahin. Her hafta birbirinden renkli konukları ağırladığımız atölyemizin bu haftaki konukları Biga'da Bi Gece grubundan gitarist Samet Murat Güneş, baterist Mustafa Eren Karabaşoğlu, klavyeci Asrın Baltacı. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Zorlandım ya. <laughs> Üç kişiyle böyle ilk yayınım, üç kişiyle, iki kişi almıştık, üç kişi hiç almadık. Benim için de böyle farklı bir deneyim olacak. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Bizleri kırmadığınız için, konuk olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, şöyle başlayalım isterseniz. Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Ee, ben Samet Murat Güneş, e, Biga'da Bir Gece'nin e, solistiyim, gitaristiyim.
Hı hı.
E, bu arada şeyi söylemek istiyorum. Bugün e, enstrümanla gelmek istedik ama benim biraz rahatsızlığım var.
Evet, evet.
E, evet.
Farkındayız, sesten de belli oluyor. Çok geçmiş olsun.
E, umarım çok kötü gelmiyordur mikrofona.
Yok, sıkıntı yok.
E, bugünlük böyle olsun. Umarım bir daha enstrümanla geliriz.
Tabii tabii, mutlaka bekleriz.
E, solistim, e, gitaristim.
Hı hı.
Beraber çalıyoruz. Şu anda e, aktif olarak e, bir kurs merkezinde gitar ve piyano eğitmenliği yapıyorum.
Hı hı.
E, aynı zamanda sahne alıyoruz.
Kaç yaşında başladınız müziğe?
E, sanırım on dört yaşında gitar aldım elime diyebilirim.
Hı hı.
E,
Eğitimler aldınız, çeşitli eğitimler aldınız.
Eğitim almadım.
Hı hı, kendi çabalarınızla.
Evet, kendi çabalarımla birkaç enstrüman öğrenmeye çalıştım.
Aa, çok güzel. Hı hı. Sonra kendinizi geliştirdiniz.
Evet.
Anladım. Peki sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, merhaba. Ben de Kayseriliyim.
Merhaba.
Burada doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Burada çalıyorum. Şehir dışında konserlere gidiyorum. Öyle aslında benim aklımda çok bir şey yok.
Siz kaç yaşında bas- başladınız müziğe?
<laughs> Ben aslında ilgim çok küçüklükten geliyor. Böyle annemin Tarkan kasetleri vardı. Onları takıp böyle şarkı söyleyerek başladım falan.
Hı.
Sonra ses tellerim buna uygun olmadığını düşündüm.
<laughs>
Gitara yöneldim. O da beni çok şey yapmadı. Daha sonra davulla bir şekilde ilerledim.
Davulla.
Onda bir sabit kalmayı başarabildim aslında.
Hı hı. Peki ona ne zaman başladınız? Kaç yaşındaydınız? Ya şunun için soruyorum. Şimdi e, günümüz gençleri tabii ki bunlara ilgi duyuyor ve e, bir yerden başlamak istiyorlar ama nasıl başlayacaklarını da bilmiyorlar. Bunları tabii yayının ilerleyen e, dakikalarında konuşacağız ama e, geç kalma diye bir durum var mı? Atıyorum yirmi yaşında buna ilgi duyuyor. Geç kalmış olur mu? Ya da yirmi beş yaşında.
Bence kalmaz çünkü şöyle e, ben on üç on dört yaşında başladım ve büyük zorlukla başladım aslında.
Hı hı.
Belediye konservatuvarına gidiyordum ve sınıfta kırk kişi falan vardı. kırk kişi bir bateri üzerinde sürekli böyle ikişer üçer dakika çalarak falan öğrenmeye çalışıyordu.
Hmm.
Aynı zamanda konservatuvar ben birkaç senede devam ettim. Devam ederken de aslında şey ben yetmiş yaşında da benim sınıf arkadaşlarım oldu aslında ve gayet de çalabiliyorlardı. Bu yüzden geç kalınmaz, geç kalınma gibi bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Hmm. Aa, çok iyi. Harika. Peki siz kaç yaşında başladım dediniz?
Ee, on üç on dört civarı olması lazım, evet.
on üç on dört. Tam en uygun yaş bu galiba. İdeal yaş değil mi?
Belki biraz daha erken olabilir.
Bir- biraz daha erken olabilir, evet.
Yani şöyle piyanoda falan altı yedi yaşında başlanıyor ama ba- davulda sanki zor olur gibi.
Ya aslında şöyle boy yettiği sürece olabiliyor ya.
Oluyor mu?
Evet.
<laughs> Peki.
<laughs>
Sizi tanıyalım.
Ben Asrın Baltacı, yirmi dört yaşındayım.
Hı hı.
Klavyeciyim. Aynı zamanda öğrenciyim de.
Hı hı. Hangi bölümde?
Ee, Muhasebe ve finans yönetimi okuyorum.
Hı hı.
Dördüncü sınıfım, son sınıfım. Bitireceğim umarım. Ee, aynı zamanda bizim aileden geliyor. Hani ben bu işin içine doğdum aslında. Müz- müzisyen olarak doğdum diyebilirim neredeyse.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Ee, iki tane abim var. Zaten babam benim, bizim baş solistimiz, baş müzisyenimiz olarak.
Hı hı. Aa, çok iyi.
Evet. Ee, o şekilde devam etti.
Ailenin yönlendirmesiyle o zaman değil mi? Yoksa?
Aslında ailenin yönlendirmesi değil de biz direkt mesela böyle hani babadan görerek başlıyoruz.
Hı hı. İlgi duydunuz.
Kendi ilgimizle hani devam ediyoruz.
Hı hı.
Hoşumuza gidiyor.
Hı hı.
sekiz yaşında, dokuz yaşında falan e, piyanoyla başladım. O şekilde devam etti.
Ha, çok iyi.
Böyle de devam etti yirmi dört yaşına kadar.
Peki Biga'da Bi Gece grubu nasıl bir araya geldi? Sizden dinleyelim.
Ee, tabii.
<laughs>
Ee, biz zaten sosyal hayatta tabii ki tabii ki evet, sosyal hayatta zaten beraberdik.
Sanırım öncesinde bir dostluğunuz vardı, değil mi?
Ee, farklı tarzlarda çalıyorduk. Özellikle Asrın'la.
Hı hı.
Ee, ama e, bir şekilde üretebileceğimiz müzik e, herkes için kafasındaki müzik e, uyuşuyordu. E, Ortak bir paydada buluşabildik.
Ortak bir paydada buluşabildiniz yani.
E, güzel şeyler yaptığımızı da düşünüyorum. O şekilde zaten bir arada kalabildik.
Hı hı.
E,
Yani sizler için de aynı şey geçerli herhalde, değil mi?
Tabii tabii ya dostluk olduğu zaman zaten hani bunu da müzikle çok güzel birleştirebiliyoruz aslında yani.
<laughs> Süper, evet.
Özellikle farklı tarzları dinleyince de ortaya güzel bir sentez çıktı.
Hı hı.
Yani biz bunu severek aslında başladık.
Peki bu hem dostluk hem böyle bir grup olma size çok daha fazla şey katmıştır. Hem müzik anlamında hem günlük hayatınızda, öyle değil mi? Yani hem bir e, profesyonel olarak bir müzikle uğraşıyorsunuz, müzisyensiniz. Aynı zamanda da çok yakın arkadaşsınız. Bunun çok olumlu tarafları da vardır ve bence çok keyiflidir. Bir iş yapıyor gibi de olmazsınız. Yani değil mi? Böyle hobinizi ya da tutkunuzu e, aynı zamanda da işe dönüştürmüş oluyorsunuz. Keyiflidir sanki, değil mi?
Yani bizim için zaten şöyle bir durum var. Çok yakın arkadaşlar olduğumuz için zaten çok da iyi vakit geçiriyoruz. Bununla birlikte sahneye de kattığımız zaman daha da iyi vakit geçiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte bir iki kere şehir dışına kadar gittiğimiz oldu falan. Yolda ekstra eğleniyoruz, sahnede ekstra eğleniyoruz.
Hı hı.
Zaten çok yakın arkadaşız, dışarıda da çok eğleniyoruz.
Ha, çok güzel.
Yani bu kimyayı çok güzel oturtuyor aslında.
Ee, o zaman il dışında da sahne alıyorsunuz. Aldınız ya da.
evet.
Peki nerelerde?
Ufak tefek aslında şöyle biz bölünerek de çalıyoruz bazen ayrı ayrı şeylerimiz ama beraber gittiğimiz de oluyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii mutlaka böyle şeylerin de olması gerekiyor zaten yani.
Nevşehir'de Nevşehir'de sahnemiz oldu grupça.
Hı hı.
Ee, onun dışında
Manhattan, Aksel'le
Ankara Manhattan'da çaldık.
Hı hı.
beraber.
Ee,
Kayseri içinde nerelerde?
Kayseri içinde Talas veya birkaç otelde bir de bazen çıkabiliyoruz.
Hı hı. Üniversitelerde falan da sanki, değil mi?
Üniversite etkinliklerinde.
Üniversitelerde de aynen.
Okullarda, üniversitelerde, hani
Hı hı.
Dün
değişik yerlerde sahne alabiliyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki müzikal tarzınızı nasıl tanımlarsınız? Şimdi hepinizin ayrı ayrı tarzları olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Evet.
Ee, nasıl bir ortak paydada buluştunuz? Ya da hepinizin ayrı tarzıyla e, yani işte sizin tarzınız atıyorum pop, biraz pop çalalım, biraz rock çalalım. Herhalde öyle değildir, değil mi? Nasıl ortak bir yerde buluşabildiniz?
Tam, tam anlamıyla öyle değil tabii ki ama
<laughs>
çok benzer bir durum.
e, işin sonunda benzer bir durum.
Hı hı.
Sonuçta e, bir sentezle alternatif rock diyebiliriz.
Hı hı.
Yani e, alternatif rock çalıyoruz. E, Asrın zaten klavyede
Hepinize hitap ediyor mu alternatif rock?
bence ediyor.
Mutlu musunuz üçünüz de bundan?
Ya şöyle tam alternatif rock da diyemeyiz aslında.
Ediyor, evet.
Hani tam bir bir kaba konduramayız bence. Çünkü şöyle hani çok rock şarkılar çok arabesk çaldığımız dolayı çok arabesk şarkıları çok böyle sert rock çaldığımız da oluyor. O yüzden hani b- bence belli bir kalıba sığdıramayız.
Hmm. Hı hı.
Aslında biz her tarzı yorumluyoruz.
Yani
Hı hı.
Hani yorumlayarak da rock veya alternatif rock o tarzda çalıyoruz.
Hı hı.
Hani bu şekilde devam ediyor.
Arabeski de rock gibi yorumluyorsunuzdur.
Evet, yorumluyoruz.
Evet evet.
Tabii bu da bence dinleyiciye de çok iyi geliyordur yani.
Evet.
Şimdi ilginç tarafı rockları da arabesk gibi çalıyoruz yani öyle bir şey de oluyor.
Çünkü arabesk tabii yani şimdi arabesk sevenlerle rock sevenler aynı ortamdaysa ikisi de mutlu yani,
Evet, bazen olabiliyor.
Aynen öyle.
değil mi? İşi- günün sonunda. Peki e, biraz böyle bir genel bir soru sormak istiyorum. Sizce sanatın toplum üzerindeki etkileri nelerdir? Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sanat ne katar yani insanlara? Bu tabii ki sadece şimdi siz müzikle uğraşıyorsunuz, sadece müzikten bahsediyorum, bahsetmiyorum. Bu resim olabilir, bu heykel olabilir, seramik olabilir, başka başka şeyler olabilir. Toplum üzerinde ne gibi etkileri var sizce?
Ee, bence sanat öncelikle toplumu bir araya getiren sonra ayrıştıran bir unsur. Çünkü e, dallandıkça, bu dal e, budaklandıkça e, insanlar da kendi tercihlerine göre ayrışmalara gidiyor. E, bu olumlu bir ayrışma. Yani e, benzer tarzları paylaşan insanlar e, yan yana gelmek isteyeceklerdir.
Hı hı.
E, bu da bir şekilde e, aynı dili konuşan insanların Eee, daha da üretken.
Hı hı. Hem farkındalığını oluşturuyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hem yaratıcılığını e, geliştiriyor.
Hı hı.
Yani ben de bu anlamda size katılıyorum. Sizlerin eklemek istediği bir şey varsa bu konuda.
Ee, Samet'in söylediklerine katılıyorum ama bence biraz da siyasete benziyor. Çünkü kendi, sanatın kendi dalları içerisinde de kendi işte akımlarla veya görüşlerle çok fazla ayrılıyorlar. Hani örnek veriyorum müzik içerisinde işte rock'ı savunan var, işte trapleri savunan var.
Hı hı.
Diğer taraftan onlar ne biz arabesk dinliyoruz diyenler var.
Hı hı.
Diğer edebiyat olsun, heykel olsun hepsinin farklı bir yorumu ve görüşü olduğu için bence birazcık da siyasete giriyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Birleştirici ama çok da ayrıştırıcı aslında.
Yani şey, e, evet hem <laughs> bütün sanatçıların da kendine göre bir ideolojisi olduğunu düşünüyorsun.
Aynı amaca hizmet ama farklı şekilde savunma diyelim. Evet.
Evet, çok doğru. Yani şimdi buraya gelip e, rap müzik yapan insanlar da hani buna çok bağlı insanlar da var. İşte geçenlerde bir konuk aldık mesela, Anadolu Rock yapıyor kendisi ve çok da güzel ifade etti bunu. E, bu da biraz ideolojik geliyor tabii ki bana. Çok doğrusunuz, çok haklısınız bu konuda. Peki şimdi e, biraz sanatçılardan, müzik gruplarından bahsedelim. Sizi en çok etkileyenler hangileri? Yani sizin ilham aldıklarınız hangileri? Sizden başlayalım.
Ee, ben e, yüz yüzeyken konuşuruz Dolu Kadehi Ters Tut.
Hı hı.
Onları çok seviyorum. Hani sürekli olarak dinliyorum.
Hı hı. Günümüzde de çok popüler zaten.
Evet, çok popüler.
Çok da dinleniyor.
Evet, e, onların tarzlarını seviyorum.
Hı hı.
Yaptıkları müziği seviyorum.
Hı hı.
Onlar bana ilham oluyor. Aynı zamanda ben biraz aslında benimki biraz daha karmaşık. Çünkü ben arabesk, pop, rock, caz tüm hepsini çalıyorum. Çünkü bu geçmişten gelen bir şey.
Hı hı.
Bizi babamla sahneye, evet.
Zaten küçük yaşta da başladığınız için.
Babamla sahneye çıktığımız zaman benim babam da öyledir. Hani sürekli değişik tarzlar, hani doğu kültürü vesaire.
Hı hı.
O tarz şeyler çaldığı için bende de öyle kaldı.
Hı hı.
Hani ben her tarz şarkıya yönelebiliyorum ama şu an bu aralar dediğim gibi yüz yüzeyken konuşuruz, Dolu Kadehi Ters Tut. Yani alternatif rock daha çok ilgimi çekiyor.
Hı hı. Anladım. Peki sizin?
Ya ben aslında şöyle ben çocukluğumdan beri çok büyük bir manga dinleyicisiyim aslında. Bu e, şundan dolayı hani alt tarafta Anadolu yayları duyarken alt diğer tarafta böyle batılı şeyler böyle a- elektronik altyapılar falan çok hoşuma giden bir sentez aslında.
Aa, ben de öyle kesinlikle. <laughs> Hı hı.
Biraz da müziğe de öyle başladım. Ben şey ilk davulum para biriktirip davul aldım falan böyle bir depoya falan koymuştum böyle. Hafta sonları gidip böyle tek başıma akşama kadar çalıp son tramvayla eve falan geri dönüyordum.
Ha, çok iyi.
Kulaklığı takıp böyle tek tek şey yapıyordum.
Bunlar bana hep şey geliyor yani bir başarı öyküsü olarak geliyor gerçekten. Hani o şartları zorlayarak.
Yani sabah ilk tramvayla gidip böyle akşama kadar çalıp sonra son tramvayla eve falan dönüyordum. Yemek falan hiçbir şey yemiyordum falan öyle.
Ha, çok güzel.
Hep manga şarkılar çalıp ha burası böyle tamam burada bunu yapmıştı. Sürekli onların üzerine çalışarak aslında yaptım. Çünkü sevdiğim şeyi tekrar etmeye çalışarak veya öğrenmeye çalışarak aslında öğrendim biraz da.
Hı hı.
Onun dışında şu anda mesela yine aynı tarz olabilir. Ee, Büyük Ev Abluka'da. Heh. <laughs> Onlar da böyle elektronik tarzı falan çok güzel yansıttıkları için onlar çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Evet, güzel. Peki siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ee, ben Arctic Monkey diyebilirim. Ee, Son Feci Bisiklet diyebilirim.
Hı hı.
Ee, Can Ozan diyebilirim. Bir de e, Ferdi Özbeğen. Çok büyük Ferdi Özbeğen hayranıyım. Ee, çoğu çok büyük kalitelere ulaşmış. Aynı zamanda büyük popülaritelere ulaşmış. E, çoğu zaman aynı anda yakalanmıyor böyle şeyler.
Hı hı.
Ama e, o yüzden bence dördünde bir ortak yanı var bu konuda.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Siz de o uyumu yakalamışsınız ama bir şekilde. Yani sizler de e, o, o ş- ortak paydada bir şekilde buluşmuşsunuz.
Evet.
Yani sevdiğiniz e, gruplarda çok birbirinden farklı değil. Bir e, Asrın'ın galiba tarzı biraz daha farklı sizlerden ama sizlere de ayak uyduruyor bir şekilde, öyle değil mi?
Evet, bir şekilde hani e, şey yapmaya çalıştım. Normal biz grubu kurarken e, hani bana dediler ki hepsinden çalacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bu da benim hoşuma gitti ve ben bunu kabul ettim. Çok da heveslenmiştim aslında.
Hı hı. Evet.
Sonra zaman geçti. E, İlk sahnemize çıktık ve birdenbire alternatif rock rock çalmaya başladık. Hadi diyorum arabesk de çalıyorduk falan böyle.
Hı hı. <laughs>
O, o zamanlarda daha böyle hani şeyimizde, repertuarımızda büklüm büklüm falan yoktu.
Hı hı.
Hani direkt rock'la falan başladık, duman vesaire.
Biz seni kandırmak için yalan
Hı hı.
Evet, beni kandırmışlar biraz.
söyledik ya. <laughs>
<laughs>
Klavyeci lazımmış. Beni biraz zorladılar yani. <laughs> Evet, tabii ki de.
Ama iyi ki olmuş değil mi? Yani çok keyifli bir grup olmuşsunuz.
Tabii ki de evet.
Peki şu an aktif olarak neler yapıyorsunuz? Bunu konuşmadık. Ee, besteler, işte ne bileyim e, sahneler veya geleceğe dair işte şunları yapmak istiyoruz dediğiniz bir proje oluşturma aşaması var mıdır şu an?
E, aktif olarak e, sahne almıyoruz. Sadece etkinlik sahnelerine çıkıyoruz şu anda.
Hı hı.
E, asıl hedefimiz e, üretmek.
Hı hı.
Halihazırda e, bir şarkımız var yayınlamadığımız. E, birkaç tane bestemiz var kayıt almadığımız.
Hı hı. Biraz geleceğe yatırım gibi mi sanki, değil mi?
Biraz biriktirme
Birikim
Birikim yapıyoruz.
aşamasındayız.
Hı hı. Güzel.
Çünkü yani şey var hani bir şarkı yayınlayıp çok güzel çok kötü fark etmeksizin bir şarkı yayınladıktan sonra arkası gelmeyince gerçekten bir anlamı olmuyor. Yani en azından elimizde hazır kayıtlı veya yarı aşamada olan bir şeyler olacak ki biz aslında yayınlamaya başlayacağız.
Tabii bir süreklilik. Hı hı.
Şu an aslında biriktirme aşamasındayız yani.
Evet, çok güzel. Yani bir sürekliliği olması için de tabii bir şarkıyı yapıp bir yıl beklemek de çok mantıklı da değil yani. Doğru söylüyorsunuz.
Duman gibi yirmi yıl bekliyoruz değil mi? Biz diğer <laughs>
<laughs> Peki biraz yerelden bahsedelim. Kayseri'de gördüğünüz ilgiden memnun musunuz?
Grup olarak bir arada e, şu anda sahne almasak da ayrı ayrı sahnelerdeyiz. E, yüz aşinalığı var insanların.
Hı hı.
E, geçmişte çaldığımız şarkılardan da yaptığımız sahnelerden de insanların hala bir ilgisi olduğunu görüyoruz. İnsanlar saygı duyuyorlar yaptık, yaptığımız işe.
Hı hı.
E, beni mutlu ediyor.
Peki başka şehirlere göre bir kıyas yapacak olursak sizce nasıl olur?
Muhtemelen ya ben kesinlikle, evet, kesinlikle büyük bir fark var kitle olarak.
Kayseri'deki gördüğünüz ilgi. Hı hı.
E, yani bize değil, e, insanların.
Geri dönüşle alakalı bu değil mi? Yani sizin sahnedeki geri dönüşünüzle e, işte onların eşlik etme tarzı, o alkışlar bile belki e,
Sanırım diğer şehirlerde insanlar daha çok eğlenmek istiyor. Öyle gibime geliyor.
<laughs>
Bilmiyorum. Tabii burada da insanlar yine dinlemek için geliyorlar. Sadece eğlenmek için değil.
Hı hı,
Ee, o da hoş bir durum. Ve beni tatmin eden bir durum.
hı hı.
Belki Mustafa.
Şehir dışında şöyle oluyor mesela, tepkiler buraya göre biraz daha fazla oluyor. İşte bunun şehir etkisi de var çünkü burada öyle büyük bir hani konser alanı gibi diyebileceğimiz bir yer yok.
Hı hı.
Orada barlarda büyük alanlar açıyorlar çünkü yukarı kısım oturma, aşağı taraf performans hall gibi yerler olduğu için daha konser havasında geçiyor ama burada birazcık daha işte mekanlardan kaynaklı işte her yerde masalar, işte bir yerden şeyler gelip içiyor falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani insanlar aslında sohbet için. Aynen, sohbet altına işte müzik olsun gibisinden biraz Kayseri'de ama orada direkt konser havasında geçtiği için hani nerede çalarsanız çalın aslında konser havasında geçiyor.
Odaklanamıyor da müziğe. Evet.
O biraz daha tabii hype'lıyor yani seyircileri de aslında.
Evet. Daha çok keyif alıyorsunuz tabii, değil mi? Peki sizin bu konuda eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, şöyle hani batıya gittikçe zaten müzik kültürü değişiyor ve hani insanlar daha yatkın oluyorlar müziğe karşı.
Hı hı. Hı hı.
Ve Kayseri'de biraz daha bizim kafelerimiz çok dar. Dar olduğu için e, insanlar ayağa kalkıp bazen dans etmek de isteyebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bunu da yapamıyorlar.
Hı hı.
Ama mesela Ankara'da, İstanbul'da, orada daha geniş alanlarda daha fazla e, rock bar, rock kafe o tarz yerlerin olmasından kaynaklı insanlar kalkıp dans edebiliyor.
Hı hı.
Kendini orada gösterebiliyor. Hani duygusunu, düşüncesini orada yansıtabiliyor.
Hı hı.
Ama buralarda biraz daha bunlar bastırılmış bir şekilde duruyor.
Hı hı.
O yüzden hani müziğin kültür kültürü batıya doğru gittikçe gelişiyor diyebilirim neredeyse.
Ve bu sizin performansınızı da etkiliyor, değil mi?
Evet, etkiliyor ve evet, evet yani hoşumuza gidiyor oradaki insanların bu e, ilgilerini gördükçe daha çok hoşumuza gidiyor ve biz de heyecanlanıp daha çok e, yaptığımız müziği evet daha çok ilgimizi verip daha çok eğlendirebiliyoruz.
Kesinlikle sahne performansınızı da etkiliyordur yani. Hı hı. İlgisi tabii. Heyecanı. Hı hı. Coşturabiliyorsunuz tabii. Evet, yani bir de e, sanat yapılıyor yani nihayetinde. Bir şey, bir insan karşılığını da görmek istiyor bunun. Bir alkışlanmak da istiyor.
Evet,
Ya bence müzisyenin kazanacağı şey para değil, bence şeydir, alkışlardır, o eşliklerdir yani zaten müzisyenin ilk başta kazancı olmalı.
Hı hı.
Yani onun için aslında müzik yapmalı bence.
Hı hı.
Para daha sonrasında gelen bir şey bence.
Evet, zaten bu şeydir yani hani merdiven gibi biraz daha böyle bir e, ya da hiyerarşik bir düzen gibi de anlamlandırabiliriz bunu. Önce sanatı en öne koymalıyız ki devamında zaten siz bunun bir şekilde karşılığını alırsınız ama direkt para için yapıldığı zaman da o çok başka konulara kayıyor. Bu defa sahne performansı düşebiliyor.
Hı,
İşte mutsuz çalışan insanlarımız var ya mesela ne iş yaparsa yapsın.
Kesinlikle.
İşte bir memur da olabilir, bir bankacı da, do- doktor da olabilir. Mutsuzdur yani. Bir verim alamazsınız. Sanatçıda da böyledir. Mutlu çalışıyorsa zaten bunu karşıya yansıtıyor değil mi? Yani mutluysanız o sahnede evet ben buradayım ve evet ben sanatımı yapıyorum dediğinizde zaten devamında her şey gelir. Ama ya ben şu sahneden bir ineyim, paramı alayım gideyim denirse konu başka yerlere gider. Öyle değil mi?
Ya ben şey olduğunu da düşünüyorum, böyle ünlü müzisyenler arasında da çok olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeyleri kendi tarzına, kendi istediği şekilde yapıp yapıp bir şekilde tutunamayıp ha tutan bu o zaman ben mecbur bunu yapacağım düşüncesiyle istemediği tarzda istemediği şeyler yapıyor olabileceğini düşündüğüm çok kişi var şu an.
Hı hı. Tarzının dışına çıkar. Hı hı.
kesin.
Çünkü eski şarkılarıyla yeni şarkılarına baktığım zaman çok uçurum fark oluyor çoğunun arasında.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Peki, e, Üçünüz de erken yaşta müziğe başlamışsınız.
Hı.
Müziğe başlamak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Ee, çok da erken başlayın öncelikle.
Hı hı.
Ee, İlla ki bir enstrümanla uğraşmalarını öneriyorum. Ee, belki o enstrümana ilgileri yoksa başka bir enstrümana tabii geçebilirler. Ama e, illa öğrenmek için değil, ellerine alıp bir şekilde kurcaladıklarında bundan ne çıkar diye e, kendilerine keyif almaya başlayacaklarını düşünüyorum.
Hı hı. Zaten ilgi varsa devamı geliyor. Bir şekilde eğitim almak istiyor, değil mi?
Evet, evet.
İl- ilgi olması yeterli olur mu diyorsunuz?
Ve il- ilgili diğer arkadaşlarıyla bir arada olmaları e, hem keyiflerini arttıracaktır hem onları bir yere götürecektir. Herkesin birbirinden öğrenecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Kamçılayacaktır. Hı hı. Sizce durum nasıl?
Ee, bence ilk başta para olarak bakmasınlar kesinlikle Ee, veya etrafındaki insanlardan öne çıkmaya çalışmasınlar.
Hı hı.
Sadece kendi müziklerini yapmaya çalışsınlar bence.
Hı hı.
Ee, onun dışında yapabildikleri kadar sahne yapsınlar. Çünkü prova prova bir yere kadar hani ben çok fazla ücretsiz sahneye gittim.
Hı hı.
Çok hani bir de davulcu olduğum için çok fazla ameliliğini de yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Hani bana şey de oldu. Birkaç şarkı çaldık, mola verdik, bize dediler ki ya biz halay çekeceğiz, siz gidin. Hani o bile söylendi hani öyle hepsi bir tecrübe.
<laughs>
Ya yapabildikleri kadar sahne yapsınlar ve kesinlikle e, hani ne kadar sahne yapabiliyorlarsa o kadar yapsınlar ve e, kesinlikle parayı ön plana koymasınlar.
Tabii tabii. Her sahne bir şey katıyor mutlaka, değil mi? Hı hı.
Evet. Ve e, küçük enstrümanlardan başlayabilirler.
Sizin bu konuda.
Hani sürekli insanların bir gitar aşkı vardır. Hani böyle çok cool görünmesinden kaynaklı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama yani mesela darbuka çalabilir, ritimci olmak istiyorsa.
Hı hı.
Bununla başlayabilir. Hani küçük şeylerden başlayarak büyüyebilir, baterist olabilir sonrasında.
Hı hı.
Veya e, bazılarımızın,
Şimdi günümüzde daha çok şey yani yedi yaşında başlayan altı yedi yaş grubu piyanoyla başlıyor.
evet, öyle.
Yani birçok hocamız da bunu söylüyor. Piyanoyla başlamak en mantıklısı diye.
Çünkü piyano sıklıkla e, aslında müziğin anası gibi bir şeydir.
Hı hı.
Çünkü piyanoda akor öğrenirsin, hani nota öğrenirsin.
Hı hı.
Bunları öğrendiğin zaman diğer enstrümanlara daha çok yatkınlaşabilirsin.
Daha kolaylaşır diyorsunuz.
Çünkü kulağın gelişir piyano.
Hı hı.
Piyano ve keman duymaya başladığın zaman kulağın daha fazla gelişiyor müziğe karşı ve bu şekilde daha rahat ilerleyebilirsin.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz
Yani biz çok teşekkür ederiz
Davet ettiğiniz
ağırladığınız
ağırladığınız için.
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 Ayaklarınıza sağlık, bizi kırmadınız, yayınımıza geldiniz, renk kattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli Kayseradar takipçileri, Atölye programının sonuna geldik. Bu hafta Biga'da Bi Gece grubuyla çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek iyi haftalar diliyorum. Tüm ekip arkadaşlarım adına hoşça kalın.
Esra Tuğçe Şahin'in hazırlayıp sunduğu Atölye sona erdi.